Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz elektrikli bir aracım var. Buna eve e, bir şarj aleti, şarj istasyonu artık nasıl derseniz ev tipi bir şarj aleti koydurdum. Ee, hem bunu size göstermek istedim hem de bu süreçte neler yaşadık, neler yaptık kısaca onlardan bahsetmek istedim. Öncelikle şöyle, e, araç zaten biliyorsunuz B yedi Atto üç, kanalı takip edenler biliyordur aracımı. Şimdi yaklaşayım size, istasyonu göstereyim. Hemen şöyle duvarın yüzüne taktı arkadaşlar. Bir plastik panonun içerisine aldık. Göstereyim arkadaşlar. Aracın içerisinden çıkan B yedinin kendi orijinal şarj aleti var. yedi kilovatlık bir şarj aleti. Ee, şöyle göstereyim hemen yukarıya e, trifaze bir e, için, daha doğrusu benim cihazım yedi kilovat olduğu için monofaze ama trifaze için üçlü bir sigorta koydular. Alt tarafa da hemen ben yine daha yavaş üç buçuk kilovatlık için ve benim aracın bu bataryanın sağlığı için bir buçuk kilovatlık bir şarj aleti daha var. Onun için de bir e, iki yüz yirmi koydurdum. Cihazı direkt bağladılar ee, ve bu ile bir plastik panonun içerisine aldılar yaz kış etkilenmesin diye. Bakın şöyle duvarın bir daha daha uzaklaşayım. Duvarın yüzüne koyduk arkadaşlar. Ee, bu süreç e, başından anlatmak gerekirse e, nasıl ilerliyor size ondan bahsedeyim biraz. Şimdi öncelikle eğer benim gibi, bakın şöyle göstereyim size. Bir sitede oturuyorsanız arkadaşlar ve bu sitenin eğer bağımsız bir otoparkınız varsa, herkesin otopark yeri belliyse, Ee, şimdi eğer arkadaşlar bağımsız bir otopark olan sitede iseniz o zaman işiniz nispeten kolay. Ee, çünkü e, kendi yeriniz belli. Yeni çıkan kanunla da eğer bağımsız bir yeriniz varsa direkt kendi yerinizde e, şarj istasyonu kurdurabiliyorsunuz. Ancak eğer bir apartmanda oturuyorsanız ya da herkesin yeri belli olmayan, mesela bizde öyledir arkadaşlar. Ortak alan var otoparklarımızda. E, kapalı otoparkımızda var ama kimin neresinin e, otoparkı olduğu belli değil bizim sitemizde. Ortak kullanım. O yüzden e, şarj istasyonu kurduracağınız zaman öncelikle apartmandan, bütün kullanıcılardan onay almanız gerekiyor. En az yüzde ellisinin onayı, eğer yüzde elli birinin onayı varsa istasyon kurdurabiliyorsunuz. Biz öncelikle bir apartman yönetimini topladık. Ben derdimi anlattım. Onlar da sağ olsunlar e, sitenin tamamına, bütün kullanıcılara sordular ve biz gerekli onay aldıktan sonra e, şöyle biraz daha uzun anlatayım size. Ee, arkadaşlar günlük kullanımınız var elektrik e, saatinde. Siz TEDAŞ'la ya da ÇEDAŞ'la, Sivas için söylüyorum, ben Sivas'tayım. Çamlıbel Elektrik Dağıtım A Ş. Onlar arkadaşlar size ilk abonelik aldığınızda günlük anlık kullanım için bir e, limit tanımlıyorlar. Bu limit on dört adi kullanım diye geçiyor ama aktif olarak sekiz kilovatlık bir kullanımımız varmış bizim. Ee, şimdi yedi kilovatlık da bir şarj cihazı bağlatacağım zaman e, Günlük zaten anlık olarak işte çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon neyse kullanırken ortalama altı kilovatı zaten ben kullanıyormuşum. sekiz kilovatta kullanım limitim varmış. yedi kilovatlık bir şarj aleti bağlattığımda bu limiti aşacağım için dediler ki öncelikle sizin bir e, şey güç artırımına gitmeniz gerekiyor. E, güç artırımı için de e, yeni bir hat çekileceği için e, elektrik mühendisi arkadaşlar e, bir tadilat, elektrik projesinde tadilat e, yapmaları gerekiyor. Yeni bir proje çiziliyor. Bizim Allah'tan sitemiz yeni bir siteydi. E, iki yıllık bir site. O yüzden projelerini bulmak çok zor olmadı. Proje elektrik mühendisini çok zor olmadı bulmak. Eğer direkt sitenin e, projesini çizen mühendisi bulamazsanız ya da projeyi bulamazsanız işiniz biraz daha uzuyor ya da başka bir mühendise giderseniz bu sefer sizin ilk çizilen projenin elektrik mühendisinden izin alması gerekiyor ki onun çizmiş olduğu projede tadilat yapabilsin. Neyse, lafı çok uzattım. Elektrik mühendisi arkadaşlar eğer projenizi e, çizer ve e, TEDAŞ'a onaylattırırsa e, daha sonra siz bir elektrikçi buluyorsunuz ve şarj aletinizi bağlattırıyorsunuz. E, bağlattıktan sonra proje onayınızla beraber TEDAŞ'tan kontrole geliyorlar ve sizin sisteminizin e, binaya ek bir yük getirip getirmediğini kontrol ediyorlar ve daha sonra sizin kullanımınıza e, ek bir e, tanımlama yapıyorlar. Yani benimki sekizdi, yedi daha koyduk, on beş on altı kilovata çıkardık. Anlık olarak güç artırımımızı yapmış olduk. Daha sonra işte elektrikçi arkadaşlar bağlantılarını yaptılar ve ben bu sistemi kurdurdum. Ortalama üç ay gibi bir süre aldı arkadaşlar. Çünkü apartman yönetiminin onayı, daha sonra e, elektrik projesinin e, tadilatının onayı, TEDAŞ'tan arkadaşların gelmesi, elektrikçinin takması derken bu süreç en az üç ay sürdü bende. İnşallah sizde daha kısa sürer. Az sonra zaten maliyetlerden de bahsedeceğim sizlere. Ee, tekrar göstereyim arkadaşlar size. Şu anda araba şarjda. F T P yedi kilovatlık bir şarj aletiyle şarj oluyor. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, altı buçuk kilowatt şu anda anlık güç alıyor. Evet, yedi kilowattlık ancak arabanın e, ya da havanın sıcaklığına soğukluğuna göre e, o değişebiliyor. altı nokta altı, altı nokta dört, bazen üç buçuğa çekiyor. Bataryayı korumak için, ısındığı için herhalde havanın sıcak olduğu zamanlarda ya da soğuk olduğu zamanlarda değişebiliyor arkadaşlar bu durum. Ama ben hiç yedi kilovatı görmedim ama ortalama altı buçuk, altı nokta yedi, altı nokta altı civarında alıyor. Zaten arabanın bataryası altmış kilowatt. Ortalama altı ile alsa on saatte sıfırdan yüze şarj ediyor ki zaten çoğunlukla sıfıra hiç düşürmüyorum arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi içeriye geçeceğim. Size e, gösterebilirsem elektrik panosundan kabloyu nasıl çıkardılar, oralara neler yapıldı, onları da bir göstermek istiyorum. Ha bu arada eğer binanız eskiyse arkadaşlar ve e, saatiniz üç yüz seksene E, üç yüz altmış, üç yüz seksene, evet, üç yüz seksene uyumlu değilse saat değişmesi de gerekebiliyor. Bazı arkadaşlar da bu sistemi kurdururken yeni bir saat takıp, e, çünkü kullanımınız çoğaldığında, e, devletin sizden almış olduğu vergi de ya da birim fiyatı da arttığı için bazen farklı, e, daha ucuz bir sisteme kullanmak için yeni bir saat de koyduruyorlar, yeni bir abonelik alıyorlar. O zaman başlangıçtaki maliyetiniz artsa da daha sonraki kullanımınızdaki maliyetiniz düşüyor. Şimdi içeriye geçeceğim ve size saatten kablo nasıl çıkarıldı, duvara nasıl geldi ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar bizim elektrik odamız binanın hemen girişinde. Bakın araç zaten şurada. Binanın hemen girişinde elektrik odamız var. Şimdi içeriye gireyim. Ee, hemen duvarda şurada elektrik panomuz var. Saatlerin olduğu. Arkadaşlar bakın herkesin saatinde zaten üç tane sigorta çıkışı var. Benimkinde ise bakın bu üçün yanına yeni bir üç daha koydular arkadaşlar. Daha sonra şuradan bakın şuradan kablonun ucu gözüküyor. Oradan başladı. Kanal aldılar. Şu kanal benimki. Alttan geçen küçük kanal. O kanaldan duvarın yüzünden bakın devam ediyor. Ve buradan arkadaşlar duvarı deldik ve duvarın dış tarafına, binanın dış yüzüne çıkardık. Şimdi dışarıya çıkayım, tekrar onu size göstereyim. Abi selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar bakın buradan e, binanın yüzüne tekrar kabloyu çıkarttık ve şarj cihazımızı panonun içerisine koydurduk. Panonun zaten şey, şarj cihazının kendi askı aparatı vardı. O yüzden biz onda problem yaşamadık. E, elektrikçi arkadaşların söylediğine göre benim şarj cihazım trifaze değilmiş ama biz kabloyu trifaze çektik. beşe altı kalınlığında bir kabloyla çektik. Ki gelen kabloyla benim kullanmış olduğum kablonun kalınlığı aynı arkadaşlar. Hatta şöyle yakından göstereyim. Oldukça kalın kabloları var arkadaşlar. Evet bakın hatta şurada bazı uçlarını iptal ettiler. Çünkü trifaze gelmişti. Daha sonra benimki monofazeye döndürüldü. Bakın şurada duvardan gelen kablonun ucu şurada gözüküyor arkadaşlar. Panoyu oradan deldik ve e, kablonun bağlantılarını yaptılar. Şu anda e, şarj cihazı bakın yanıp sönüyor. Aktif olarak kullanılıyor. E, başka söyleyeceğim ne vardı? Ha, benim şarj cihazım arkadaşlar kartlı bir sistem. E, arabaya bağladığınızda da eğer kartı tutmazsanız e, okumuyor. Arabayla beraber gelmişti zaten şarj cihazı. E, durum böyle arkadaşlar. Ha ben ne ödedim? Şöyle uzaklaşayım, hem arabayı göstereyim size. E, şimdi arkadaşlar başlangıçta dediğim gibi benim üç yüz seksen saatim değişmediği için, zaten yeni yapıldığı için ve üç yüz seksen olduğu için saat değiştirmedim. Bir saat ücreti ödemedim. Ancak yedi bin beş yüz lira gibi bir elektrikçiye e, para ödedim. Proje tadilatı için. E, beş bin beş yüz lira eve gelen bu kabloyu taşıyan, takan arkadaşlara, panoyu yerine asan arkadaşlara parasını ödedim. Ee, daha sonra bin beş yüz lira gibi mi, bin bin beş yüz arasında tekrar abonelik için, aboneliğin güç artırımı için TEDAŞ'a para ödedim. Toplam on beş bin liraya yaklaştı ama on beş bin lirayı da bulmadı. Bu fiyatların içerisinde kesinlikle aracın o şarj cihazı dahil değil arkadaşlar. Geçen de bir arkadaş sormuştu. Ee, sanırım A yüz bir'de, BİM'de gibi bazı marketlerde ve teknoloji mağazalarında da artık şeyler satılıyor. Ee, şarj cihazları satılıyor. Daha uygun fiyatlara satılıyor eskiye nazaran. Fakat o cihazı aldığınızda bir o kadar da e, bunun taktırılmasının maliyetinden e, bahsetmek istiyorum. E, nispeten e, dediğim gibi eğer müstakil bir eviniz varsa e, siz bu gerekli onayları almadan da belki bu işlemi yapabilirsiniz, ancak çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü TEDAŞ daha sonradan işte aynı benim başıma gelecek olan sizin başınıza gelmiş olabilir. sekiz e, kilowattlık anlık kullanım limitinizi siz açtığınızda TEDAŞ gelip burada fazladan bir güç kullanımı var, ne oluyor deyip işte size ceza yazabiliyor ya da benim yaşamış olduğum o güç artırımı e, kısmını sizin yaşamanız gerekebilir. Başlangıçta ben tabii burası elektrikli araç şu anda Türkiye'de çok yeni bir şey. Sitedeki arkadaşlar da rahatsız olmasın diye ben her şeyi başlangıçtan sonuna kadar işin resmiyetiyle yapmaya çalıştım. Ki canımız var bu işte. Sonuç olarak elektrik tehlikeli bir cihaz. Ee, olabildiğince güvenli olsun, en sağlamı nasıl olursa öyle yapalım diye uğraştık. Durum böyleydi arkadaşlar. Ee, ben kabaca hani bu iş çok soruluyor, evde nasıl şarj ediyorsun diye soruluyor. Ondan da e, hani bir bilgilendirme olsun diye söylemek istedim. E, şundan da bahsedeyim arkadaşlar. E, şu anda e, benim kullandığım elektriğin kilovatı normalde iki nokta bir gecenin bazı saatlerinde. E, ama bazen de işte üç, üç liraya kadar çıkabiliyor. E, kullanım saatlerinize göre değişebiliyor ama biz üç liradan hesap edelim. Arabamın bataryası altmış kilowatt çarpı üç yüz seksen lira. Eğer iki liradan şarj ederseniz e, bu sefer de yüz yirmi liraya tekabül ediyor. Ancak altmış kilowatt e, olan bataryanın bazen güç alımı altmış beş altmış yediye kadar çıkabiliyor. E, burada kablodan, yani saatten araca gelene kadar o kablodaki kayıplar ya da bataryanın aldığı, cihazın verdiği bazen farklı olabiliyor. O yüzden e, yetmiş kilowatt da diyebilirsiniz. Ortalama iki yüz liranın altında ben arabamı şarj ediyorum. Kışın şehir içinde dört yüz civarı bir menzili var benim aracımın. Şehirler arası yolda iki yüz elli üç yüz kilometre gidiyor kışta. Yazda ise yazın beş yüz beş yüz elli gidiyor. Ee, kışın ise e, şey uzun yolda ise üç yüz elli dört yüz kilometre arası bir yol gidiyor. Ee, aslında şu anda arabayı size çalıştırıp gösterseydim, e, şu anda aracım otuz beş bin kilometreyi devirdi arkadaşlar byd Atto üç. Tam bir yıl oldu aralı. Yani yazını gördüm, baharını, kışını, sonbaharını, hatta ikinci kışı görüyor şu anda araç. E, ortalama on dört nokta sekiz kilowattlık bir e, yakıt maliyeti var yüz kilometrede. E, bununla da zaten şu anki yani otuz beş bin kilometrenin e, ortalama verisinden bahsediyorum size. İsterseniz de zaten sıfırlayamıyorsunuz o veriyi. Bu tarafı güzel. E, bu birçok elektrikli araca göre oldukça makul bir e, fiyat diyebilirim. Çünkü bu C segment bir S U V. Nereden baksanız bin sekiz yüz kilo aracın ağırlığı ve bin sekiz yüz kiloluk bir araç için on dört on beş kilowattlık bir kullanım size dört yüz kilometre demek oluyor aynı zamanda bu. Bu menzili size yaz, kış, ortalama, uzun yol, kısa yol veriyor. Ki benim aracımın otuz beş bin kilometresinin nereden baksanız yirmi beş bin kilometreden fazlası uzun yolda yapılmıştı. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Olur ya benim unuttuğum, sizin e, merak ettiğiniz bir şey olursa yazarsanız çok sevinirim. Ee, eğer e, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız ve kanala abone olursanız minnettar olurum. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videoda.